Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber e, G T A San Andreas gizemlerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Üçüncü bölüm olarak. Bugün arkadaşlar bu gizemimizde Officer Pendlebury'nin gizemini araştıracağız. Adını tam olarak söyleyemiyorum, kusura bakmayın arkadaşlar. Dilim dönmüyor, öyle bir şey oluyor. Dediğim gibi arkadaşlar bugün e, Officer Pendlebury'nin gizemini araştıracağız. E, oyunun ilk başında arkadaşlar Hernandez, Pulaski ve Tenpenny bizi alıp e, götürmüştü Ballas bölgesine. Oraya atmıştı. Herkes bunu biliyor oyunun ilk başlangıcı olarak. Ve arkadaşlar biz de hani çok kızmıştık bu Tenpenny'ye falan. E, yolda yine giderken tren e, trende işte yine aynı arabadayız. Bizi al- almışlardı, götürüyorlardı. Trenin orada e, Tenpenny demişti işte Pendlebury'yi öldürdüm hakkında bir muhabbet açılmıştı. Orada konuşuyorlardı arkadaşlar. E, oyun çıkmadan önce, San Andreas çıkmadan önce e, Pendlebury'yi öldürdüler arkadaşlar. Yani o interaction öyle bir şey işte, ona dilim dönmüyor. Interaction denen bir video var arkadaşlar. Orada e, Hernandez öldürüyor Pendlebury'yi. Tam olarak burada, evet. Tam olarak burada öldürüyor. Şu anda tam arkama böyle hatırladıysanız yanında hemen videosunu falan vereceğim sizlere. Şöyle. Şu beyaz direk burada. Kırmızı yerler falan burada yine. Ve bugün arkadaşlar e, cesedi burada mı acaba Pendlebury'nin ya da bırakmışlar mı buraya, ne olmuş? Onu ben de çok merak ettim. Araştıracağız bakalım, ne yapacağız, ne olacağız. Ee, inşallah bir kanıta vararız. Araştırıyoruz bakalım arkadaşlar. Tam olarak burada olmuştu, öldürmüşlerdi. Evet, ilk olarak şuradan hemen başlayayım arkadaşlar ben. Şuradan çıkalım, biraz yorulduk. Evet, burada bir görevimiz vardı arkadaşlar. Can yelek var burada. Burada bir görevimiz vardı. Mekanik adamları öldürüyorduk. Mekanik, yani mekanik çalışan adamları öldürüyorduk. Araba e, tamircileri öldürüyorduk. Şuraya girerek hemen. Bu garaj açıktı görevde. E, burada bir morlu bir adam kaçıyordu. Adını, e, görevin adını hatırlamıyorum. Morlu bir adam kaçıyordu sonra buradan. Sonra şurada bir her an Ballas vardı herhalde. İki tane Ballas çetesi öldürmüştük. Onun videosunu bulursam ben paylaşacağım. Bulamazsam da bulamayacağım yani. Ama büyük ihtimalle bulurum.
Neyse arkadaşlar. Ee, kaçıyorduk. Yani buradan pardon öldürüyorduk bunları. O adam kaçıyordu. Tam olarak şuradan kaçıyordu işte. Buradan başlamış kaçmaya. Şuradan arabasıyla binip şuradan kaçıyordu. İşte biz de onu orada öldürmüştük. Neyse konumuz o değil. Ee, bizim konumuz Officer Pendelbury. Evet, bakalım araştıralım yerleri, mekanları. Hemen şöyle. Biz iyice bir yorulduk yani. Kanıta varacak mıyız? Az önce burayı gösterdim zaten. Şuradan başlayalım arkadaşlar. Bakalım acaba e, Officer Pendelbury buralarda mı? Ya da bir kanıt falan var mı? Evet, buraya giriyoruz, bakalım ne var ne yok. Tırların arka, şeyin arkası boş. Buralar kapalı zaten. Evet. Genellikle zaten burada pek fazla kanıt olmaz. Herhalde o küçük bir şeydi arkadaşlar. Bir sahneydi. Ben yine araştırmak istedim. Buralarda da olabilir. Zaten burası direkt şehre doğru gidiyor. Şöyle şehir zaten. Yani bakalım ne olacak. Evet, burada hiçbir şey rastlantı falan şey yapamadık. Buradan zaten böyle bir şey. Hemen zaten haritamız burada. Şurada. Şu küçük şey. Ee, Los Santos Havalimanı'nın yanında. Yani burası tam hiçbir şey bize vermiyor. Sadece burada görev olmuştu. Orayı hatırladım ben. Bakalım yine şuraların içine bir şeyler var mı? Aşağı inmek istiyorum. Şurada bir A K kırk yedi var. Az önce gördüm zaten. Görmedim sanmayın. Onun haricinde hiçbir şey yok. İşte ne, ne cisim ya da başka bir şey yok. Bakalım şuraya doğru yürüyelim arkadaşlar. İnşallah bir gizeme ya da bir kanıta vararız. Burada herhalde birkaç yazı ok- okunmuyormuş. Okunuyor şuradaki bir şey. Nova önemli bir şeyler yazıyor. O kadar önemli değil bunlar. Yine bakıyorum ben. Aynen, çok önemli şeyler yazmıyor. Şuraya doğru ilerleyeceğim. Bu garaj açıktı görevde. Şuradan ilerlenmiyor. Rocketman'la çıkarız birazdan. Jetpack'le daha doğrusu. Ha, burası zaten baktığımız yere çıkıyor. Yani çok araştıracak şey yok arkadaşlar. Sadece yerini buldum göstereyim dedim. Bir gizem yapayım dedim. Araştırayım dedim. Ee, yaptık, araştırdık, hiçbir şey bulamadık arkadaşlar. Bu video zaten kısa bir video oldu. Ufak bir gizem göstermek istedim. Ana elleri şey olarak düştü yere. Biraz garipti. Yani. Evet. Sadece orayı göstermek ve biraz da araştırmak istedim.
Herhangi bir kanıta varmadık. Buradan trene bindirilmiş gidip gitmiş olabilir. Tabii çok az ihtimal o. Ha, bir sürü ihtimal var arkadaşlar. Neyse, videomuz burada bitsin. Beni anladığınız ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı da arkadaşlar sakın unutmayın. O zaman kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.